Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bağ yaprağını 2 sene bozulmadan şişede nasıl muhafaza ederiz onu göstereceğim arkadaşlar. Bu yöntem susuz, tuzsuz, sirkesiz oluyor. Çok da güzel oluyor. 2 senede hiçbir şey olmuyor. Şişeyi açtığında bağ yaprağının kokusunu alıyorsunuz. Tadı ve kokusu aynı kalıyor. Çok güzel bir yöntem. O zaman yaprakları kavanozlara dolduralım. Deste deste yapıp dolduracağız. Yaprakları yıkamadan dolduracağız bu arada. 6 adet bıraktım. Böyle bu şekilde saracağız. Ya da siz istediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Böyle kavanozlara dolduracağız. Yaprakları almadım dışarıdan arkadaşlar. Bahçemdeki üzüm ağacından kesiyorum ara ara. Böyle kavanozlara doldurup kaldırıyorum. Siz de dışarıdan kiloyla alabilirsiniz, yapabilirsiniz ama yıkamadan yapın. Sonra kavanozu açtığınızda iyice yıkayın yapraklarınızı. Sonra sıcak suya bastırın. Sarabileceğiniz yumuşaklığa geldiğinde sıcak sudan çıkarın arkadaşlar. Yaprakları kavanozlara bastırarak doldurdum. Bu şekilde. Hiç kullanılmamış kapak kullanın. Ağzını sıkçana kapatın. Topladığım yapraklardan 3 şişe çıktı. Tencereye biraz su bıraktım. Kaynattım. Bismillah. Su kapakları geçse yeterli. 2 dakika böyle kaynatacağız.
Çok pratik ve çok sağlıklı bir yöntem. Denemenizi tavsiye ederim. Memnun kalacağınızdan eminim. Bu kadar yeterli. Bir bezin üstüne bırakalım böyle ters şekilde. Bunlar böyle sabaha kadar kalacak. Sonra istediğim yere bırakacağım. İstediğiniz yerde muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Benim şişelerim 3 sene bile kalmış yani. 3 sene kalan şişemi bu sene açtım. Hiçbir şey olmamıştı. Gayet taze ve kokusunu kaybetmemişti. Çok güzeldi.